Yapılan çalışmalar şeker hastalığı olan erkeklerde olmayanlara göre sertleşme sorunu olma riskinin üç buçuk kat fazla olduğunu gösteriyor. Ve yaş ilerledikçe, diyabetin süresi uzadıkça ve kötü şeker kontrolü bu riski daha da artıran faktörler. Peki nasıl oluyor da diyabetik hastalarda sertleşme sorunu bu kadar çok görülüyor? Aslında şeker hastalığı vücuttaki tüm büyük ve küçük damarları etkileyen bir hastalık. Nasıl ki göze giden damarları etkileyerek retinopati ve görme sorunlarına neden oluyor ya da böbreğin içerisindeki küçük kan damarlarını etkileyerek nefropati yani böbrek süzme fonksiyonlarını bozuyor. Penisin kanlanmasını sağlayan damarları da etkileyerek penil dokunun kanlanmasını azaltabiliyor ve ereksiyonla ilişkili penis dokusunun hasarlanmasına, dolayısıyla da sertleşme için yeterli gevşeyebilme özelliğinin kaybolmasına yol açıyor. Sadece tanı konulmuş şeker hastalığında değil, bizlere sadece sertleşme sorunuyla başvuran hastaların da neredeyse beşte birinde gizli şeker hastalığı olduğunu biliyoruz. Bu nedenle bu tarz şikayetle gelen özellikle genç erişkin hastalarda sadece açlık kan şekeri düzeyine değil, insülin düzeyi, üç aylık kan şekeri ve tokluk kan şekeri ölçümü gibi gizli şekeri ekarte edebilecek testleri de istememiz gerekiyor. Çünkü eğer bunu tespit edersek basit yaşam tarzı değişiklikleriyle hem şeker hastalığına gidişin önüne geçmiş oluyoruz hem de sertleşme sorununu daha da ilerlemeden çözmüş oluyoruz.